Eğer bir tanrı varsa evrenin ta kendisidir. Yani ağaca baktığımda tanrıyı görebilirim veya sana baktığımda tanrıyı görebilirim.
Şimdi yaratıcı tabirinde bir sonsuzluk vardır. Yani yaratıcı dediğin sonsuz güç sahibi, sonsuz bilgi sahibi, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Sonsuz hayat sahibi, irade sahibi gibi. Maddenin kendisinde böyle bir yetenek yok. Hatta madde tam tersi. Atomik parçalara baktığında ne bir akıl var, ne bir şuur var, ne bir hayat var.
Evet,
Hayat bile yok. Cansız varlıklar.
evet.
Mesela şu mikrofona baktığımızda bir hayat göremiyoruz. Doğal olarak maddenin çaresizliği ortadayken sonsuz güç sahibi, hayat sahibi, sonsuz ilim sahibi gibi yaratıcının özelliklerini maddenin içerisinde zaten düşünememiş oluyorsun.
Tamam, doğru.
Doğal olarak maddenin ötesinde.
Bu anlamda bir mantıksızlık oluşuyor diyorsun.
Evet. Ya maddenin ötesinde bir güç olması lazım. Sonsuz olan sınırlandırılmaz demektir. Yani az önce dedik ya atom çaresizdir. Bir şey çaresizse yaratıcı olamaz diyoruz. Biz aslında sonradan yaratılmışız. Yaratılan bir varlığız. Allah'ın isim ve sıfatının yansımasıyız.
Aynen. Evet, ben öyle düşünüyorum yani.
<laughs> Şu an.
<laughs> Bu biraz şeye mi giriyor? Tekrardan dine mi döndük?
Bu biraz daha ortaya geldi yani.
Ya.